Yani Kabul et.
Hadi go.
F bir atsana Eray. F bir as.
F bir bastım bizim takım.
Bastım.
Real Madrid yaptım.
Siyah versus beyaz mı yapacağız forma takımlarını? Forma renklerini.
Hadi let's go.
Real Madrid yaptım ben.
Baba baba yine baba, başladı yine.
Helal golem kaldığı yerden devam ediyor.
Ben sanırım ilk defa siyah formayla oynayacağım.
Beyler ben forvetim hadi. Vur. İleri ileri ileri. Tamam.
Çok iyi.
Tertemizsin Eray. Vur.
Atman lazım.
Balon var, balon dümdüz vur.
Ay.
Amını
Helal gel.
Ananın amı var.
Yalan söylüyormuş lan bu biliyor ya.
Lan nereye vurdun? Orada adam yok.
Ne yaptın?
Lan bilmiyorum.
Gel yardım.
Direkt karşıya verdi ya.
Tam ayağına adrese teslim amına koyayım ya.
Bekir bir tık forvetimsi oynuyor ben.
Al bunu.
Yo, yo, Ben forvetimsi oynayayım.
Bir daha.
Çok iyi lan.
Oğlum.
Baran.
Baran sağ tıkla falan dikme artık ya.
Eray.
Dostu.
Nereye attın
Sert sert sert.
Yo çok uzak, çok uzak.
Çok uzağa attım.
Arkadaşlar ünlem öngörü diye bir şey yok. V P N açıp oynamanız lazım. Değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet evet.
Doğru.
Evet, evet doğru.
Hala kapalı.
O ne zaman gelecek acaba ya?
Kafe.
Gel elle oyunu kurayım. Amını sikeyim senin.
O ne?
Kanka son anda sana döndüm.
Sörcü sö
Ay kaleci de yerdeymiş.
Tek!
Gol!
Amına kodum maymunu.
Baran C T R L Space A ya da D ile atlıyorsun.
Let's man.
Tamam.
Ero baba oğlum var ya ben Haaland gibi oyuncuyum amına koyayım ha.
Aynen.
Ne gibi?
Haaland.
Helal helal oğlum. Gel elle oyunu aynı şekilde kuralım.
Bekir.
Bekir.
Onun sikeyim.
Amını sikeyim senin ben.
Bekir amına yiyeyim.
Amına koyayım ya.
Ne küfür amına koyayım, boş küfür ediyorsunuz siz ya.
Eray al o topu. Eray al topu. Geri dön geri dön geri dön helal helal.
Harbiden ya.
Al kale al kale al.
Kale sende.
Oy.
Alamıyordum.
Oy.
Çok iyi lan. Vur lan.
Ananı avradını ya.
Ah, yok yok kale tutmadı.
Biri daha olsa.
Bekir aldın Bekir aldın Bekir aldın. Duvara doğru.
Ne oldu? Birine bildirim
Level at level atladı amına.
Bir harbi seviye atladı amına.
Kafe gel kafe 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 elle elle.
O bildirimle.
Klimayı açtım.
Yer o yer o yer o.
Kanka kaleci yeni zaten. Yapma şöyle şeyler.
Deneyim dedim. Kaleyi tutturamadım.
Ne yaptın?
Ama, ama bu ne yapıyor köylü?
Ay.
Ne yapıyorsun?
Gel bir daha çocuk.
Eray sen var ya tam bir kangalsın
Blokladı kanka.
Gol olur.
Olmaz. Ama
Oy.
Ne oldu, biri inledi. Ya oğlum.
<laughs> Ben ben inlemiş olabilirim.
Bekir zevk aldı gol yemekten.
Sercan vurma vurma Sercan.
Bir anda sol yapsam.
Tamam vur amına koyayım.
Dur bekle.
Vur vur.
Yapma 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 kaleci.
<laughs>
E, helal lan helal oğlum.
İşte bu.
İçimi okudu var ya.
Ay.
Geldim geldim geldim. Eray geç kaleye.
Lan ne yapıyorsun maymun, yanındaydım direkt.
Orta attım.
Açacaktı da.
Oh.
Bizimkiler daha maymuna.
Kendi kalelerinden şut çektiler amına koyayım.
Eray.
Baba.
Top geri döndü.
Orta sahadayım ben.
Hayır, aa böyle top sürdü.
Geri dönmek isterseniz.
Sende sende sende.
Lan araya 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 araya.
Sol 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 sol.
Eray.
O ne lan?
Amını sikeyim.
A- Anan avradını ya.
Ananı sikeyim, o ne?
Eray nereye vurdun amına koyayım?
Geri Sercan'a şut çekti.
Ben de.
Çık kale çık kale çık kale çık kale çık kale çık.
Kale çıksana. Gel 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 oyna şimdi gel.
Bana atıyordu ha.
Gel oyna şimdi gel. Gel gel.
Bu ne lan?
Helal oğlum vurma.
Dümdüz vurmaya devam et. Gitmeye devam et.
Oy.
Ya önüme geç bloklama beni. Amına kodumun oğlu seni.
Tutamadım lan onu.
Bekir sür Bekir sür. Bir tık, bir tık sür Bekir. Helal oğlum.
Kaleciler artık direkt elini almıyor herhalde. Az önce Baran da alamadı.
Bilmiyorum. Normalde
Bekir vur Bekir vur kaleye vur
Bekir
alması lazım da
Bekir kaleye vur.
vur kaleye vur o yer o maymun.
almadı.
Yani öyle çok vurdun lan.
Bir sert vur biraz daha amına koyayım ya.
Helal oğlum.
Hı.
Git at git at.
Bekir sür Bekir sür.
Gidemiyorum,
Bekir.
Yok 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 yok.
gidemiyorum.
Bona sen de, bona sen de.
Bana yetişti. Bana yetişti.
Bona vur ileri, vur ileri. Onunu
Ne yaptı amına koyayım? <laughs> Mouse'u fırlattı.
Kafe yapıştırman lazım oradan.
Şşş.
Kafe kafe kafe.
Kale.
Ya.
Ananı sikeyim.
Tamam tamam tamam. Sen git. Dön.
Vur oğlum gelişine. Yok lan kimse.
Vur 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 vur. At ileri.
Ya yapma.
Eray hareketli Eray.
Staminam yok benim. Staminam az.
Ne, ne gerek var kanka?
Staminam az.
Topa da vuramadım amına koyayım.
Ah.
Staminam yok ki. İki saattir koşmayı
Eray sür Eray sür Eray sür.
Çok tuttun ayağında.
deniyorum. Staminası bitmiştir arkadakilerin.
Vur kanka. Helal.
Eray güzel gitti.
Yapma ya. Yapma, yapma.
Yok yok. Açısı yoktu.
Enerjim yok.
Şşş.
Enerjim yok.
Orta.
Tamam ben de ben de ben de ben de.
Kanka orta deyip bana doğru koşuyorsun. Niye koştun ki bana?
Vur ileri Mert, vur ileri Mert.
Kanka çünkü o bana doğru gelme geldi.
Yavaş vur la.
Seken top seken.
Helal lan.
Eray çok iyi.
Gör beni. Helal oğlum.
Atma atma. Enerjim.
Nasıl kestim?
Nasıl alamadım lan?
Al al elini al. Elini al eline. Elini al, benim stamina yok.
Kaç takipçi kaldı lan?
Vur lan.
Kale önünde zıplamayı yapmayın ya.
Helal oğlum.
Onlar yapmıyor, siz de yapmayın.
Sağdan geliyor, sağdan geliyor.
Bekir al.
Abi bak ama chat bir şey söyleyin ya.
Oğlum al değil.
Kale al, kale al, kale al, kale al.
Bekir'e attım kanka. Yani açılman lazım.
Kanka adamın önüne attı.
Yani çünkü açılman lazım. Defansta bekliyoruz top bizdeyken. Bir tık orta sahada dur.
Özgüven aşkı.
Bona terse, bona terse.
Gel gel gel.
Maç altı dakika bu arada. Bitecek birazdan.
Hayır değil.
altı dakika.
Eray seker o top.
Ona ayarladım ya.
Vur oğlum.
Gördüm ona ayarladım.
Gel bir daha.
Serç bir daha senden.
Nasıl altı ya?
Tab'dan baktım şimdi altı dakika.
Eray.
Kanka bu oyun harbi bir düzeltemedi şunu.
Bir buçuk dakika kaldı.
Sanırım takım şeyini
Vur lan.
Evet, takım şeyini değiştiriyor.
değiştirdikten sonra otomatik altıya çekti.
Hay ama.
Gel lan.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Ee,
Yeme kanka yeme ya.
helal.
Helal oğlum.
Lan bir bir mi maç?
Evet.
Kafe.
Evet, evet.
Ha.
Kafe kafe kafe.
Sakın, sakın yeme, sakın yemeyin.
Helal Mert gel ortaya.
Oğlum.
Kesemedim.
Gel gel atayım, gel atayım.
İleri dikileri dikileri.
Aban oğlum aban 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 aban.
Oğlum bırak.
Da abandım
Kafe kafe çabuk
Geçseydin. Mert
adama çarptı ki.
kafe.
öyle şeylerde kaça po- paslık yere kaç
Kafe.
Kafe.
Mert.
Çok iyi. Geldi.
<clears throat>
Kafe.
Ananı satayım. Kaleyi tutsaydı var ya.
Gol.
Harbi
Attım attım.
Eray oyna, Eray oyna. İçerideyim. <clears throat> Duy bunu. Duy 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 duy.
Al onu. Vur.
E bu ne amını sikeyim senin ben.
Sen sidik sidik beke sidik.
Sidik sidik ne ya?
Kale al. Ver bir daha.
Helal Oğlum lan. Çok iyi lan Eray. Eray çok iyi lan.
Son otuz saniye.
Gel oğlum elinle.
Sercan.
Sercan Sercan köşe.
Eray.
Onun
Oy.
Ay.
Sen de havada vursan var ya epikti.
Gol olsaydı bir de epik olurdu harbiden.
Al. Anan.
E, vur direkt kale. Direkt ileri vur. Direkt ileri vur. E, amanı sikeyim.
Aman aman aman.
Oy.
Ananı satayım.
Yok yok yok.
Sercan çabuk Sercan atarım atarım.
Bone çabuk orta.
saniye.
Bone çabuk orta.
Ay Sercan vurdu, ben vurmadım.
Mert sen de.
Ah fıtım atarım.
üç, iki, bir bitti.
Ya nasıl kanka nasıl on dakika?
Şunu ayarlasana kanka ya.
Bak ayarladım. Bir birden devam mı?
Yani işte devam ya.
Yani, Yaşanmamış gibi de yapabiliriz.
<laughs>
Yok.
Evet, evet hazırlık maçıydı.
Yaşanmamış gibi.
Hazırlık maçıydı.
Hazır.
Tamam aynı zaten aynı zaten sıfır sıfır da aynı o da aynı.
Eray F bir ver, bu sefer Barcelona olalım.
Hadi gol çabuk hızlı.
Bir takıma Bone Baran.
Yapamıyorum.
Bir saniye.
Maç başlayınca yapabiliyorsun galiba.
Şunu şöyle yapalım.
Ya şimdi
Baran left mi?
Niye attı beni?
Bir daha F bir basın.
Gel.
Dur bekle.
Tık. Bak yiyorsun golleri kale. Oha.
Barcelona Esparafisyon.
Ben Messi'yim.
Ben hayır sen Gavi'sin, ben de Pique'yim.
Niye anasını
Siktir git lan. Hayır ya ben değilim amına koyayım ya. Dolaylı yoldan anama küfür etti ya.
Aga o zaman hanginiz şey?
Allah Allah.
Ferran, Ferran Torres hanginiz?
Ben Shakira'yım.
Ferran Torres de Bekir. <laughs> Ben herkesi sikiyorum.
Ya amına koyayım.
<laughs> Mil göstermeyin bana. Pique otuz dört yaşında.
Bu açıkma mı oluyor beni attım şu an? Oha.
Evet.
Baran gir artık canımın içi.
Girdim.
Aa bak içimden geçti top.
Hadi let's go.
Kendine müzik yazıyordu da.
Messi'yim ona göre.
Eray sen de. Gol.
Oy!
Helal. Helal. İşte bu, işte bu takım oyunu. Takım oyunu.
Oy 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 oy. Köşe astı kes.
İyi attın lan. Bak.
Helal.
Direkt kucağına gitti lan.
Let's go dayı.
Helal lan bana.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok,
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yapıştır.
Kahve.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok,
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Helal
O ne ya?
Helal vur lan.
Ya onu lan niye almadı o topu ya?
Mert terse, Mert terse.
Mert orta.
El var. Devam ama hiç sıkıntı yok.
Nasıl
Vur vur vur.
Kendi takım
Amına koyayım.
Gel dışarı.
arkadaşını ihbar etti amına koyayım.
<laughs> Harbiden ben tuttum topu.
Sercan nasıl tuttu amına koyayım?
Eray şovunu yap.
Ben de.
İçerideyim. Rovaşata.
Gelesiye kadar staminaları bitti.
Rovaşata.
Nere lan?
Ay.
Ay
Ananı sikeyim.
Ha?
Elle ışınlandı top.
Güzeldi. Güzeldi güzeldi güzeldi.
Hadi bay bay. Manyak ama ulan iyice bunadı ya orospu.
Abi bu adam her gün karşıdan senin evine mi geliyor ben anlamadım.
Tam noktası ya.
Bak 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 bak. Fındığa bak fındığa.
Eray Eray Eray. Eray
Eray stamina
Ağzı ağzı Rahat lan.
basa bak Eray.
La açıl
C T R L, C T R L elini alsan C T R L.
Vur, vur, vur. Bir daha ver.
Serç.
Seker o.
Oğlum.
Gel dik.
Amını sikeyim.
Dik dik.
Aşırtma denediğin için oldu bence.
Kanka kalecilikte bug var bug.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Biliyorum biliyorum. Yaptığını biliyorum.
Kendini attı kendi aldı amına koyayım.
En...
O ne ya?
Sakin sakin.
Çocuk vur.
Sen de.
Eray al oğlum. Yap oğlum şovunu.
Abi adamın ayağına düştü top ya.
Bone'nin şutları beni benden alıyor amına koyayım.
Genco gönder.
Ki oğlum.
Gel tekrar ortaya.
Sakin ben de Eray sakin ben de. Sakin sakin sakin. Vuracak o. Dur. Baksana vurduğu şuta bak.
Teneke bone ne amına koyayım?
<laughs> Fıskiye bana orospu çocuğu yukarıya çalışıyor sadece.
Bak bak önüme geçme şaparlayacağım seni ama.
Kes lan.
Al lan o topu oğlum.
Bekir Sidik.
Çek lan yeri. Helal.
Tutmadı. Tutmadı.
Eray
Tutmadı.
C T R L space A veya D bak.
çalım yaptı.
Tutmadı.
C T R L space.
C T R L basılıydı zaten.
Atlamadın çünkü. Yanından geçti çünkü atlamadın.
Yanıma da mı atlamam gerekiyor?
O ne demek ya?
Oraya doğru yürüdüm C T R L ile.
Kanka yürüyerek top mu kurtarmaya çalıştın?
Evet.
Gel terse.
Eray al oğlum.
Çok iyi Eray.
Vur lan vur lan.
Sağ, soldan geliyor.
Ananı avradını. Kanka yok vuramadım ki blokluyor önüme geçiyor eleman.
Falso vermeyi denedi de veremedi.
Bak salak oğlum.
Oğlum bana.
<laughs> Salak oğlum, salak oğlum.
Bu...
Herkese geçin Bone'ye geçemedim amına koyayım.
Lan, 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 Şşt, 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 şşt.
Kanka adam sadece sol tık atıyor. Amını siktiğim.
Gel.
Dostum.
Serç geldi.
Kazanmak istiyorsan ortalayacaksın.
Sıkıştırdık lan duvarı.
Ay çok
Oha.
Ah.
Eray arkanda.
Attım sandım da.
Oy.
Eray vur lan vur lan vur lan vur lan.
Gol!
Ay!
Amını sikeyim seni. Gel, gel.
Gol Bekir.
Ay!
Ah.
Çok hızlı attı.
Yetişemez yetişemez yetişemez. Geri tek geri gel geri gel geri gel.
Kanka yok yok önüme geçiyor çocuk. Ne yapayım?
Çocuk.
Bekir penis.
iki sıfır sakin.
Ananı avradını ya.
Ente, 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 ente.
Sonra zıpladı ya bir de bana.
Oğlum ben hala iyiyim lan bu oyunda değil mi?
Di.
Ya oğlum.
Eray al oyna. Eray al oyna.
Niye ikiniz de forvettesiniz ya?
Ben orta sahadayım, ne forveti la?
E, forvet oynuyor. Ay.
Kanka açılsana Baran'ım, C T R'le koşup açılsana. Kanka bu ne kanka? Hiç adil değil ki takım amına koyayım.
Kanka sadece kaleciniz kötü, ne yapayım?
E geçin oğlum, bilen bilen biri geçsin o zaman amına koyayım.
Tamam kaleci varsa geçsin biri. Gel.
Sanki ben şey dedim, Muslera'yım dedim amına koyayım.
Gel.
Kan ne gel? Önünde bone var, benim önüm boş.
Aa. Arkamda var bu arada. Ya ver şunu amına koyayım.
Amını sikeyim.
Hareket yaptık yanlışlıkla. Tek.
Oy.
Zıbam. Zıbam.
Kaleye atlıyor aptal böyle.
Bizde Bizde defans da yok ki amına koyayım.
Yine level atladı amına koyayım.
Oo.
Aynen.
Takım kavga.
Bizim maymun da yiyor. Baksana sonradan tepki veriyor amına. Top nerede lan?
Direkt.
Dök. Ay.
Eşref amca var bizde.
Eray önünde bir Sağda Serç var.
Bone bone. Eray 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 gördün. Eray gördün. Seyire verirse asla. Ananı götünden pasla.
Ay.
Amam amam.
Top nerede?
Sen sen ne söyle?
Elimi artık bırakma.
Gel.
Ee, Eray, geçsene.
Kafe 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 kafe.
Gel, geçtim.
Oo Hobbit.
Eee Hobbit.
Ne yapıyorsun?
Lan.
Yok, şu korkutayım dedim bir tane.
Yiyordu ama.
Aa! Lan neyi açtım ananı siki. İmini şeyini açtım. Gel buraya.
Serç arkanda.
Bone amını sikeyim.
Hiç beklemiyordum. Kafamın üstünden top geçmedi.
Helal lan Eray.
Onu avradı. Ulan neyim ben amına koyayım ya.
Adam şarap gibi amına. Oynamadıkça iyi oynuyor.
Amına koyayım yetişemedim ki.
Tut onu. Helal. Kafe elle.
Kafe kafe.
Kafe kafe elle elle elle.
Elle elle.
Elle orospu çocuğu.
Yedi bak onu.
Gol oldu.
Kimse yok ki.
Mert Turtu.
Eliminen dayı.
Eray geldi. <laughs> Ay.
Ya bu ne senin maymun.
Bir tık hızlı.
Oğlum Mert filan kaleciliği biliyor. Mert kaleye geçebilir bu arada.
Ben oyunu ilk oynadığımızda kalecilik yaptım sadece.
Geçmiyor kanka, ben ne yapayım, zorla mı? Zorla mı kaleci yapayım adamı?
Kanka tamam da Baran'a göre daha iyisin anasını ya.
Baksana oğlum.
<laughs>
Ya kanka bu ne?
Oğlum bak harbiden geç bir sıfır öne geçtik.
Tamam ben geçiyorum, gel ben geçiyorum.
Tamam hadi.
Baran geç Baran.
Hayır oğlum sen niye geçiyorsun? Mert biliyorsa o geçsin.
Geç geç, bir şey olmaz. Ben geçerim, bir şey olmaz. Ha, oynarım ben kalede.
Yendik bu maçı bence.
Niye?
Geç yeni maç.
Kim vuracak?
Hadi go.
Bir bir mi şu an durum?
bir sıfır şu an.
Bir sıfır mı?
bir sıfır.
Okay.
Eray Tsubasa. Aban amına koyayım.
Ana.
Al.
Helal.
Messi mi Ronaldo mu? Messi.
Tesi.
Gel.
Attım.
Afe sende. Koşmuyorum. Lan
Ananı.
Yo, aldı aldı.
Çocuk adam. Oğlum niye direkt vuruyorsun? Adamlar yok ya etrafınızda.
Nereye kanka?
Adam geldi zannettim, ne bileyim. Şansa bırakmadım.
Yapmış mı? Lan!
Vur oğlum. Vur.
Helal lan ka-
Kafe.
Ananı sikeyim.
O çaresiz çırpınışı.
Helal lan Eray.
Benim
Uf.
Sen de o
staminam yok.
Uf.
Ya keşke biraz topu yavaşlatsam ya.
Kafe sistemim yok.
Kafe sakin. İleri. Gördün adamı. Gördün. Eray.
Oğlum beni önüme geçip bloklama çocuk. Search'üm.
Nasıl ya?
Tamam.
Lan Harbiden.
Benim ayak bozuldu amına koyayım.
Bekir penis.
Yeteneğini kaybetmiş. Yok. İşte.
Gel bana geri.
Gel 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 gel.
Solda.
Ananı.
Tamam Hobbit'te. Helal.
Korkarsın öyle direkt vurursun işte amına kodum sala.
Açıl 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 açıl.
Ne alaka?
Korkar.
Sakin sakin.
Kanka düştüğüm duruma bak. Boş yapma ya.
Görmediniz beni az önce, tamam mı?
Eray kaleye doğru yönelsene. Bizim kaleye gelme. Full kaleye doğru yönel.
Tamam kanka oradayım zaten.
Kaleye doğru.
Eray gizli forvet.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ona da vurduğun anda sana gol attırırım.
O ne lan? Çok da içeri gitti. Şey dışarı gitti.
Evet.
Oğlum
Attır.
Ara pas attı ya.
Baran vuramadı.
Baran.
Baran'dan, Baran'dan bir pas.
Nasıl lan?
Helal lan sana.
Oğlum Baran,
Nasıl elime almadım onu?
Emegara.
Oğlum gol kaçırma, affetmedim. Bitiricilik full amına koyayım. Beyler hani Vuracaksınız mı?
Kim vuruyor?
Hani biz mi vuralım?
Alo.
Baba Baran'a maymun Baran ya. <laughs> Vuruyor anca öyle.
Bekir bence karşıya geçmesi lazım.
Oğlum ben gerçek hayatta bile futbol oynamadım.
güçlü oğlum.
Oğlum
Kızların voleybol takımını kuruyordum amına koyayım.
kanka çok güçlü değil bak, defans olarak güçlü değiller, kale olarak kötüler. Ee, ba- be- Yani- sen defans
Tam kaleye geçti. e, Hobbit.
Lan ben kalecilik mi yaptım hayatımda Sercan?
yapacaksan gelsin bize.
Helal lan bu ne?
Tamam tamam.
Atlamadı lan.
Ee, Bekir karşıya geç, Baran gel bize defansa. Hemen.
Hazır bir bir durum eşit.
Gel abi.
Nasıl geçeceğiz lan?
Geç, şu an.
Şimdi.
Baba bas. Baba bas.
Geç.
Hazır mısınız?
Baran hoş geldin abi.
Defanstan çıkma tamam mı Baran?
Hayır.
Bizim takımda daha iyi oynayacaksın sen.
Oğlum tamam da bizde golcü yok bu sefer de.
Ya ne yapalım amına koyayım o zaman Allah Allah.
Tam Hobbit değişsin biriyle.
O zaman Bekir Bekir geçsin kaleye.
Ee.
Bizde de defans yok amına koyayım.
kalede çok kötüyüm.
Baran.
Gel bana geri.
Bak şuna baksana bak baba. Oğlum. Hasbinallah.
Baran takım arkadaş yerini şaşırdı.
Olur, forma değişikliği, forma değişikliği olur.
Baran sen
Ben mavi miymişim?
Şş, gel search search search. Tamam sen gol sen, sen-
Sen, ne oldu, niye öksürüyorsun Baran?
Eyvah amına.
Hı?
Sen niye öksürüyorsun?
<laughs>
Ya senin ağzını sikeyim. Senin ben kafanı sikeyim ya. Senin mallığından gol atamadım amına koyayım ya. Ya ma adamın mallığından gol atamadım ya.
Ya mallığımla mal ederim adamı.
Şok oldum amına koyayım. Gel gel.
Sakin.
İyi mi lan şey olsun.
Biraz da ben vurayım.
Baran ne olur açılma bak, geride kal sen.
Mert.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Baran!
Ne do dojladım.
Helal lan.
Enti enti.
Oğlum atsana su.
Uş.
Ya bu da sikeceğim Rüştü gibi amına koyayım, her top atlıyor ya. Allah Allah.
Kafe kafe kafe.
Adam yarı saha kalecilik yapıyor.
Amına koyayım.
Ananı Emir ama ha.
Kafe aynısı, kafe aynısı.
Kanka başladı sol tık spam anlamak.
Golü.
Çünkü bu ne yapıştır.
Ne yapıyorsun? Amını siktim Eray. Bana atıyor çalım.
Çok Iyi
Ya vursana. Baran vur. Sadece vur, hızlı vur.
Onun Hobbit sende.
Kabul. Kabul.
Benim içimden geçti o.
Kaleci oyuncu yasak.
Siktir git.
Bak bak mala, mallara bak mallara.
Baran gel, Baran gel, Baran
Oğlum hızlı vur la, hızlı hızlı. Hızlı.
Kafe. Kafe.
Dur.
Bence gayet hızlıydı yani.
Genel best of three bir sıfır değil mi? Ona lan.
Ne yaptın?
Ben de ben de bırak bırak.
Baba yanda zannettim seni ya.
bırak, bırak.
Mert sen geç istiyorsan forvet'e.
Yapmış mıyım?
Gol.
Ananı
Blokluyorum, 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 blokluyorum.
Ben bir, ben bir sigara yakıyorum.
Sercan beni
Eray, Eray, Eray dışarı.
Yok kanka yok. Staminam kalmadı.
Oğlum kimse yokmuş ki bizim herkes burada.
Kale, kale. Vur lan, vur lan.
Şşş.
Lan.
Şşş. Şşş.
Ne şşş. Yap lan şovunu.
Buna koyayım.
Bırak.
Vur lan.
Sana attım ya.
Nereye vurdun?
sana, Sana attım. Önüme geçti kanka çünkü. Hızlı vurdum ama.
Eray.
Ana.
Ay.
Gel bana. Okey o da olur.
Sercan.
Ne Sercan?
Bu ne, benim staminam
Bizim üç kişi de sol tık spamcı amına koyayım bak.
Kaleye koşuyorum.
Benim staminam
Köpek gibi defans yapıyorlar.
Oo.
Oğlum.
O ne oğlum?
Sercan'ın ayağa baksa iki metre amına koyayım.
Yetişemiyorum, staminam yok.
Şey doksan atan topu tutamıyor muyuz?
Ay ay ay.
doksan attı amına.
Şey, zıplaman lazım sadece.
Hadi uçarak kurtarılmıyor mu?
Oyun portalı moruk gel.
Her topu uçarak kurtaramıyorsun kanka.
Kahve sus kalecini yap.
Ha.
Siktirme belanı.
Bir an dedim dalgınlığına gelir yer belki.
Oo, kafe.
Ben bundan sonra golleri tutarsam götümü siksinler.
Vursanıza direkt kaleye.
Belki de götümü sikmeniz için söyledim.
Kafe git kafe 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 kafe.
Al bunu.
Bırakmıyor ki kanka, bırakmıyor.
Bir daha, bir daha, kafe, kafe, kafe.
Sadece sol tık atıyor eleman. Ne yapayım? Sen salak mısın?
Amına
Çok iyi Mert. Çok iyi Mert.
Ee, bu Baran'dan seken top.
Hemen hakaret ediyorlar.
Ee?
Hobbit bizde öyle şeyler olmayacak.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Helal Eray.
Bekir vaat verir gibi niye söyledi lan onu? Bizde öyle şeyler olmuyor.
Eray iki iki maç iki iki.
Ailemizi korumak
Ne yapayım kanka, deniyorum bir şeyler.
Tam deney mi?
Attım, Attım gole bak yani.
Beraber deneyelim.
Kahve vururken ka- kafası yukarı bakıyor ya bir de.
Eray bak yeni şeyler yapma bak. Yeniyim kalede.
Baran.
Saygı duy.
Aban Baran.
Tamam.
Çok iyi
Abanmaya bak ya hop. Pat! Ay!
Onun...
Oha nasıl
Şey,
Lan nasıl kurtardın?
Ne kurtardım be.
Gol. Değil mi?
Bu ne lan, kahve Bonesaurus pası.
Kaleci oyuncu yok. Kaleci oyuncu yok.
Aa!
Allah çarpsın kaleciler oynuyor. Biz oynayamıyoruz kanka.
Lan.
Top gelmiş lan, görmedim.
Eray, ne yaptın orospu çocuğu?
Bırak.
Uf.
Yapıştır.
Bak bak korkudan bana gelemiyor bak. Orospu seni. Korkak orospu.
Korkak orospu seni.
Ne yapsın kale boş amına koyayım.
Ne yapıyorsun ya kanka?
Oğlum vurun lan kaleye.
Chat açıldı. Chat açıldı.
Vay.
Ne?
Yedik.
Ananı oradan yiyordu harbi.
Sercan sen de.
Vur lan oradan.
Ya o nasıl bir ya o nasıl bir vuruş ya?
Hadi uzaktan şut atın da.
Kafe. Kafe.
Staminam az benim.
Sercan'ım. Ben orada mıyım?
Sakin. Plan.
Adamlar bazı taktikle oynuyor. Barış taktiğiyle oynuyor amına koyayım.
Oğlum Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Birazcık şov, biraz şov yapayım dedim.
Şımardı. Ansu Fati.
Aşırtma gol atmayın.
Gel.
Viniscus oldum, Viniscus.
Evet.
Menisküs.
Amına Kesemedim ki.
Vur lan.
Ay!
Staminam yok, staminam yok.
Biraz bakarak at, bakarak at.
Mert, Alırsın alırsın her türlü alırsın.
Vurdun vurdun. Oo.
Yüzüme geldi.
O ne la?
Gol.
O ne
O ne aşırtma attırırız dedik.
Oğlum şurada Önüne gelene vurmayın lan.
Aa, ne aşırı
Bizim takım da pas mı yapsa ya? Bizim takım da pas mı yapsa? Şu sol tık spamını bir kapatın.
Açmışlar değil mi? Otomatik vuruyor kanka.
Makroyu açık unuttunuz ama.
Aman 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 çocuklar aman. Aa,
Ben yerim.
O ne sektirsene duvardan.
gol atmamız lazım. Gel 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 gel.
Sektirsin.
Oğlum vur.
Sikerim senin götünü ha.
Ne söyledin lan adama?
Adamı kurtardı, defans yaptı.
Kanka ayağıma vurdu ayağıma vurdu ya.
Al seken top.
Defans yaptı adama söyledi lan.
Bu ne? Bir kere daha sektirmen lazım.
Psikolojik baskı başarılı Sercan.
Sakin.
Helal la Eray.
Eray oynuyor şu an.
Hata yaptılar, hata yaptılar.
Ha ama ne oynuyoruz ya Eray biz duvara çarptırıp alıyorsun amına koyayım.
Eray uf.
Ananı
Var da.
Emir benim staminam yok.
Emir iyisin,
İstiyorsan sen oyna.
Gelişiyorum.
Mondragon'a döndü amına koyduğum kalede.
<laughs> Gelişiyorum, gelişiyorum, gelişiyorum. At!
O ne lan?
Yarrağı yedik şimdi bu da... Ay.
Baran Baran.
Ya bak şu vuruşa... Oğlum şuna gay gibi vurma amına koyayım ya.
O ne? Aa sen
Gö gö göbeğiyle vuruyor.
Sol klik attı.
Staminam yoktu benim az önce ya.
Oğlum beklemediğim anda.
Ananı sikerim.
Ah salak salak mal.
Hayır.
Bak boş
Hayır hayır.
Ben sana salak.
kale, boş kale vurun artık.
Ha.
Helal olsun.
Hayır.
Benim hatam, özür dilerim. Bıraksanıza topu.
Vur Enti enti.
Topu bıraksan, topu bıraksan, topu bırak. Özür dilerim. Amına koyduklarım size.
Gel.
Ne oldu?
Gel gel çabuk gel çabuk gel.
Enti enti enti.
İyiydi o bit.
Eray vur.
Ama ben daha iyiydim.
İşte öyle sadece sol tık atabilirsin bana karşı. Ezik seni. Tık. Amına kodum eziği.
Ee?
Bir şey diyeceğim.
Eziksin ezik.
Bırak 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 bırak.
Uzaklaştırma uzaklaştırma boş ver.
Bak kimse bilmiyor ki kanka kaleciliği. Kime diyeyim ki kaleye geç diye.
Güzel çıkarttım. Çok güzel çıkarttım.
Gel lan. Eray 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 Eray.
Kanka bir çıtır Mert'te yani. Başka da yok.
Lan ben oyun ilk çıktığında
Ay!
Giriyordu lan.
oynadım sadece. Beraber ilk oynadığımızda.
İçeriden tuttuk.
Ondan sonra bir daha hiç geçmedim.
Kanka bir geç var. Bir iki dakika geç de bir gol de atayım.
Hayır, hayır. Hayır. Ay, ay.
Oh.
Vur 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 vur.
Kanka iyi vurdun bu arada.
Oğlum top fileye çarptı, direkt sesi geldi.
Evet.
Hayır, direğe çarptı. Araştırmanızı öneririm.
Ben de
Yo yo direğe çarp.
Baba sizin bu direktle alıp veremediğiniz ne ya?
<laughs> Gel.
Allah Allah.
D M C'ye atıyor.
Ya Bekir şöyle.
Topu istediğin yerde dursana Eray.
Drake'e iki slow revert veriyorum. <laughs> Ebesinin amını görüyor.
Eray gel içeri, Eray gel içeri.
Ne oldu lan korkak.
Eray Eray dışarıdayım dışarıdayım dışarıdayım. Tamamdır.
O ne amına koyayım.
Atsana. Atsana çok sinir oldum elemana.
Eray. Eray.
Oy. Oy.
Onun mu? Canı düştü.
Bula bakayım amına koyayım.
Alo, bizde defans yok.
Bu ne yapıyor?
Aa gel. Çabuk gel çabuk gel.
Ah lan
Ulan.
Al.
Lan direkt vurma lan.
Bone'ye geçse.
Kesse güzel olacaktı da.
Ay ucunda tuttu, ucunda tuttu.
Lan sana attım, ne yapayım? Direkt sana atmaya çalıştım. Bırak abi.
Tamam bitti bitti maç. Onda bitiyor değil mi?
Evet. Hadi lan atın lan bir tane.
Tamam.
Yalvarırım lan atın lan.
Oğlum tutamıyorum.
Amına koduklarım atın şu topu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Top yüzüme geldi.
Oy.
Top yüzüme
<laughs>
Ya
Helal olsun.
geldi.
aşırtma atma. Orospu çocuğu Sercan aşırtma atma ya. Bilmiyorum kaleciliği bilmiyorum kanka.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kimse kaleye geçmiyor. Trip atıyorlar kaleye geçmemek için amına
Oğlum ne
Kanka bir şey diyeceğim.
koyayım ya.
çaktım.
Bir şey diyeceğim. Bir oraya bir klip astın Emir top yüzüme top attın. Amına kodum sana.
<laughs>
Korktum amına koyayım.
Sinirlendim kanka. Sinirlendim ya. Nasıl tutacağım ben ha? Ne koyduklarım ya.
<laughs> Uykum
Bu ne filila gusa.
Bütün takımda bizim sol tık makrosu var ama.
açıldı. Gel.
Bu ne korumam. Ne oldu lan? Hı?
<laughs> Gel. Gel yavrum.
<laughs> Aşkım al amına koyayım.
Yavrum mu? <laughs> Aşkım.
Al.
<laughs>
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ne, o ne demek?
At
Geliyorum geliyorum ne
Es.
bana, at bana.
ya? Cici.
Real Madrid wins.
Es, e, öngörüleri dağıtın.
O, o biraz garip oldu ama.
Es, çerez, çerez, mayonez, götten es.
Ya.
Ay.